Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Yalancılar Ülkesi adlı kitabı özetleyeceğiz. Şu an şarjım çok az kaldı. Ben şu an telefonla çekiyorum arkadaşlar. Şarjım çok az. O yüzden hızlı yapacağım bu videoyu. 1-2 dakika sürebilir o yüzden. Yine Can Çocuk Yayınlarından bir kitap. Ben de bunu arkadaşlar sanırım bir sene önce veya 2 sene önce okumuş olmalıyım. Şöyle arkasında yazanları okuyalım ilk önce. Gianni Rodari. Yani yazarın adı Gianni Rodari. Umarım düzgün okuyorumdur. Yalancılar Ülkesi. Her şeyin tersine döndüğü bir yer. Ekmeğe mürekkep, mürekkebe ekmek diyen insanlar düşünün. Sahteye gerçek, gerçeğe sahte demek. İyi, kötü, kötü de iyi. Burası yalancılar ülkesi. Burada herkes her şeyin tersini söylemek zorundadır. Yoksa başlarına olmadık işler gelir. Gür sesi nedeniyle başına gelmeyen kalmayan Gelsomino'nun yolu da sonunda bu tuhaf ülkeye düşüyor. Doğru söyleyenlerin akıl hastanesine kapatıldığı, kedilerin havladığı, köpeklerin miyavladığı bu ülkede gerçekler açığa çıkacak mı dersiniz? Hans Christian Andersen ödülü İtalyan yazar Gianni Rodari ilk kez 1959'da yayımlanan Yalancılar Ülkesi'nde Gelsomino'nun dostluk ve dayanışma örülü hikayesini anlatıyor. 9'dan başlıyor arkadaşlar. Yaş sınırı 17 TL'ymiş benim aldığımda. Şu an birazcık 17,5, 18, belki 20 lira olmuş olabilir. Çünkü bayağı güzel bir kitap. Sanırım bu kitaptaydı arkadaşlar. Evet, Gelsemino. Arkadaşlar ülkesinde çok dışlanıyordu sanırım bu çocuk. Çünkü bu çocuğun ermiş veya büyücü veya sihirbaz işte o tür şeyler olduğu, o tür birisi olduğunu düşünüyorlar arkadaşlar bu çocuğun. Çünkü gerçekten sesi çok gür, yani doğuştan çok sesi o kadar çok şey ki camları çatlatıyormuş diyor kitapta. Okuldayken falan yani hocası yoklamaya aldığında her seferinde fısıldayarak konuşsa da o kadar gür bir sesi var ki arkadaşlar her seferinde camlar çatlıyormuş. Kim yaptı bunu diye soruyormuş hocası ve sonunda Gelsomino'nun istemsiz bir şekilde yaptığını öğreniyor. Öğreniyor mu ki acaba? Bilmiyorum. Çok da spoiler vermeyeyim. Yani ülkesinde dışlanıyor işte. Sesiyle falan ağaçtan meyve falan düşürebiliyor. O şekilde arkadaşlar. Yani güzel bir kitap. Mutlaka alıp okumayı <laughs> konuşamadım. Alıp okumalısınız arkadaşlar. Bu kitap da çok güzel gerçekten. Neyse videoyu çok uzatmayacağım. Arkadaşlar videomu beğenmeyi, yani beğen tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Kitap okuyun.